Selam arkadaşlar.
Herkese merhaba. Acaba bir şey ne alsam?
Başlayayım.
Dur başlama canım, ben bir bakayım ne alacağımı. Oo, ne alacağım?
Bozuka alacağım mı?
Alma diyorsun ya. Şunu alayım.
Oy. Buradan ayarlayabiliyorsun.
Tamam, fark etmez.
Anne hani biz suda ya da lavda ya da asitte tek yiyorduk ya.
Hı.
Ama artık bak yarım yarım gidecekmiş.
Hmm.
Ya bak kalkan özelliğini kapattım.
Neden?
İşte açayım, açtım. Zıplamamızı düşüreyim mi?
Sen bilirsin.
200'e düşürdüm.
Hı. Başla.
Go!
Go go go.
Go la la la.
Onda bitecek değil mi?
Evet onda.
Hadi 1-0 olalım ve gününü gör.
Hayır.
Oo.
Bak nasıl kurtuldum.
Hadi.
Al sana Osmanlı tokatı. Bir daha Osmanlı tokatı yeme.
Evet.
Aa, yemedi ki.
Bay bay.
Asıl sana bay bay.
Sana bay bay.
Git lan.
Hey, beni nerelere attın hain köfte.
Aynı köfte.
Sen bir hain köftesin.
<laughs> Ay dikkat edeceğim.
<gasps> Kaç oradan.
Dikkat edeceğim.
Kaç.
<laughs> 2-0.
Acımasızsın biliyorsun değil mi?
Evet bugün çok acımasızım.
Acımasızsın.
Bugün çok acımasızım. Ol kale ol kale. Arkandan bir sapladım.
Aa, çık çık yukarı çık yukarı çık. Yukarı çık, aşağıda birisi var.
Ya da çıkma. Kalkan. Ve gitti. Ve kalkan açma zamanı.
Birisi var. Aa, kendi kendine. Aa, aa.
Başladık.
Eğlendiriyor beni çocuk kapılarını.
Ata git bakalım. <laughs> Gidemezsin. <laughs> Tamam, bu girişte 10-0 olacağız.
Gitti.
Belli olmaz. Belki sen kazanacaksın.
Gitme.
Kar. Gitme. Gol. Lan.
Nasıl ya? Nerelere gittim ben?
Yukarılara gittin sen. <laughs> O diken değil mi?
Abo 5-0 olduk.
Yok. Anneanne savaşı.
Abo 5-0 olduk. Ben şimdi 5-1 olacağım.
Gel. Gel lan buraya.
Wow.
Ben duvara sümük gibi yapıştırdım.
Sen ne yapıyorsun bana? Git şuradan. Git şuradan dedim sana.
Oo. Oo. Gitmiyorum lan oradan. Pot.
Wow.
Ana ne oldu?
Ay gücüm az kaldı. Yapma bana bunu. Yapma bana bana.
Gücün... <gasps> Sen beni öldür.
<laughs>
Hayır sen. Ben hala sıfırım, görüyor musun?
Evet, acımayacağım sana. Gelin burada. Aa, şu an bu sefer su yok. Kendimiz savaşacağız. Şu an azalttığımız şeyler bizim silahın gücü.
Hadi ya, hadi ya, hadi, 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 hadi.
Gel lan buraya.
Bir kere bari ben kazanayım.
Ezik.
Bir kere bari ben kazanayım. Bir kere. Aa,
Abdülrızık bülbül. Abdülrızık. Ya Allah.
sen hain köftesin.
Aa, sıkıştım.
Yaramaz bir köftesin.
<laughs> Ya yaramaz köfte neyse artık. Ya Allah.
Aa, bak hep kaçıyorsun benden.
Oh!
Kaçma, kaçma, kaçma.
Böyle hep kaçacağım. O zaman da oyunun bir amacı kalmıyor.
Bak.
Gel lan buraya.
Ha, sana alı.
<laughs> Al sana.
<gasps>
Böyle fırlatırım işte sana. Hadi.
Sen anneni nasıl fırlatırsın ha?
Hadi sıkıyorsa atsana.
Yakalayamıyorum ki seni canım benim. Zıplayacaksın ha.
Evet, zıplıyorum.
İnşallah yanarsın.
Ay inşallah <laughs> sen yanarsın.
<clears throat>
Ta seni nereye fırlattım hala sen ne diyorsun ya? Gel lan buraya.
Yazık ama bana ya.
<laughs>
Acıcık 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 gücüm kaldı benim.
Yani canım. Dındırın.
Gözyaşım pıt.
<laughs> Arkandayım.
Gözyaşım pıt.
Arkandayım lan.
Hayır hayır.
Ay, ay. Ben prens olmak için çok yakışıklıyım.
<laughs> Ben değilim galiba.
<laughs>
Ben güzel değilim galiba. Hemen prenses.
Gel lan buraya.
Hayır ya. Bu kadar kolay olamaz ama.
<laughs> Ne yapayım, sen de iyi oyna.
9 mu?
Evet, 9'a 0.
Ben iyi oynadığımı zannediyordum işte ta ki şu ana kadar.
<laughs> Sanki mi kazanacaksın sandın?
Sen beni mahvettin. Mahvettin beni.
<laughs>
Geç buradan. Hoşçakalın arkadaşlar. Takipte kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.